Evet gençler, bugün yine hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Dark Pursuer oynayacağız. Oyunun ismi bu. Bunu çok önceden, yani gerçi bayağı bir önceden, yani e, aylar olmuştur. Bunu bir tane arkadaşım önerdi. Yani isim vermek istemiyorum. Yani ne olur ne olmaz. Ama bunu öneren arkadaşıma da teşekkür ederim. Yani aylar önce önermişti aslında arkadaşım bana ama maalesef ben yani çöp cihazım yüzünden oynayamıyordum. Ama artık yani yeni telefonum sayesinde oynayabiliyorum. Gerçekten bana çok iyi bir oyun olduğunu söyledi kendisi. Yani aşırı derece korkutucuymuş, bana önermişti önceden. Ve şu anda oynayacağım. Hadi bakalım. Ee, ama bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ee, yani oyuna başlamadan önce. Bir dakika, sesini açayım biraz. Bu ne lan? Bu ses ne? Neyse. Ee, boş verin. Boş verin onu. Şimdi gençler. Hani öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, yani ben korku oyunları oynarken çok fazla <laughs> küfür ediyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. O yüzden yani küfür etmeyi ben azaltmayı düşünüyorum. Çünkü yani ne bileyim, e, ben eski videolarımı falan izledim. Daha doğrusu yenilerini de izledim. Kendim hatta. Kendi çektiğim videoyu kendim izledim. Gerçekten aşırı fena <laughs> küfür ediyorum videoda. Yani her dakika başı küfür ediyormuşum, onu fark ettim. O yüzden bundan sonra daha az küfür edeceğim. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Ee, yani maalesef benim bir sorunum var. Yani e, şu anda karşıma mesela annem biri geldiğinde adamı sövüyorum hızlıca. Cid- ciddiyim. Yani neden bilmiyorum ama o şey bende refleks olmuş. Mesela, mesela şu anda bir tane kız geldi şuradan, anabacı söverim ona. Bilmiyorum, re- refleks olmuş. Yani onun dışında fazla küfür etmemeye çalışacağım, karşıma biri gelmediği sürece. Neyse, başlayalım. Ee, grafikleri sevdim lan. Burada bir şey yapmam gerekiyor mu? Tamam, burada bir şey yapmam gerekmiyor. Yani sanırım. Bunlarla etkile etkileşime geçebiliyor muyum? Locked diyor, kilitli. Tamam. Koş.
Ses aç. Ha bu arada ben bu oyuna başladıktan sonra direkt beni bu e, buraya attı. Öyle ana ekranı falan yoktu. Yani biraz tuhaf bir giriş oldu. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Neyse. Zaten her zamanki gibi. Ee, aga al su bıçağı lan. Suda bıçak var bak, al onu. Almıyor, güzel. Benim ne yapmam gerekiyor? Koş koş. Kilitle. Oo. Burası diğer odalara göre tuhaf. Ee, fazla bir şey yapamıyorum sanırım. Evet, burası kilitli. Ama oyun seslerini sevdim lan. Ses efektleri çok iyi. Ha, karanlık oda. Ne? Neyse çık şuradan. Bak buraya gitmedim. Burada ne var merak ediyorum. Kapı açık. Şu grafikler çok iyi lan. Bayağı beğendim. Burası kilitli. Aga işte burada kesin bir şey olacak. Kesin burada bir şey olacak. Ortamdan belli. Çünkü ortamda korku havası var. Gençler bunu siz de hatırlayın bak, lazım olur. Hani eğer bu korku oyununda böyle bir hava görüyorsunuz, pardon böyle bir ortam yani, mutlaka, yani mutlaka bir şey olacak demektir. Kesin dediğim doğru çıkacak bakın. Aha, o yavaş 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 başlıyoruz demek ki. El feneri aldım. Yak şunu. Aa, tuvalet. Aa, numara. Şifreli bir yer için herhalde. Ha dur, pilim var. Pil bitmesin. Ha dur lan. Orada bir tane oda var. Ananı s- Orada bir şey oldu. Ha yok, sa- sadece lamba gidip gelmiş. Uf, oğlum sadece lambanın gidip gelmesi beni acayip korkuttu. Neyse. Sorun değil. Sorun değil. Ben alışkınım. Şurada benim giremediğim bir oda vardı. Nerede o? Aha burası. Üf. Ah dur. Pil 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 pil. Ben buraları açabiliyorum. Çok iyi, çok iyi. Hayır yapma, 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 yapma. Ee, evet gençler. Tavuk kulüp. Tavuk kulübe devam. Ben kapıyı kapatırım. Ee, dur. Ayak sesi var. Biri geliyor. Biri geliyor. Ananı. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Yapma, yapma, yapma. Yapma. Biri yok değil mi? Tamam yok. E, ben kapıyı kapatacağım lütfen. Kapat, kapat. Güzel. Ha doğru, dur buraya girmiştim. Ee, buralarda bir şey mi arayacağım? Ananı. Kendim açıldı o. Ha yok, ben kendim değilmişim. Kapı var burada. Ne? Nasıl? He anladım. Anahtar buldum. Lan anahtar, anahtar isteyen bir yer vardı. Pil aldım buradan da. Ne? Bir dakika, oraya gitmeden önce şuraya bakacağım. Burada bir şey var mı? Ne olur ne olmaz ben buraya da bir bakayım. Çünkü birazdan asıl şeyler başlayacak gibi.
Devam. Evet. Merdivenlerden aşağı ineceğiz. Aga. Ha yok lan, o kadar da uzun değilmiş. Tamam. Aç. Oğlum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sadece lamba. Hayır. Elektrikler gitti. Gençler sela okuyun, bittik. Selamı okuyun. Ayak sesler geliyor. Oğlum ya. Hayır, hayır. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Sonra hiçbir şey yapamıyorum. Üç mü? Ne? Ha, elektrikler gelmiş. Elektrikler gelmiş. Sonunda, sonunda. Çıkışmış burası. Ama anahtar istiyor. Şurayı aç. Açılmıyor. Ha bu arada. Ölmeden önce ben önümde bir tane beyaz bir yaratık mı gördüm ya? Yani ya da ben mi yanlış gördüm acaba? Ee, neyse. Hayır, kapat kapat kapat. Lütfen açık kalmasın kapı. Ee, kapıyı kapatamıyorum. Lanet olsun. Ee, parlaklığı aç. Dur. Yine bir ses geldi. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat lütfen. Kapattı. Diğer kapı kapanmıyordu nedense. Ya dur, şurada bir şey var. Şifre. Bunu nereye yazacağız ki lan?
Oğlum. İlk defa bir ananı. Tamam, ışığı kapattım. Sessiz. Tamam, bir dakika, batarya fullmüş. Gençler sessiz, sessiz. Yok bir şey, sakin olun. Lambayı kapattım. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Ananı s- Ne oldu lan? Lan. Lan ne oluyor? Biri beni mi yedi? İki yazdı bu sefer de. İki günüm mü kaldı? Ama benim ne yapmam gerekiyor ki? Ben bilmiyorum. Her neyse. Ama şunu öğrendim ki yani eğer elektrikler giderse kapıyı kapatacağız ve ışığı açmayacağız. Yani şu anda öğrendiğim şey bu. Levyeyi al. Pil. Gerek yok. Burası çıkış yeri. Umarım yine elektrikler gitmez. Hadi. Aç şurayı aç. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ciddi ciddi korkuyorum lan. Neyse. Vay. Grafikler bayağı iyi. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Kapattım. Tamam. Gençler maalesef hiç ışık yok şu an. Sessiz olun. Ne? Niye öldüm? Ya da ne oluyor şu an? Bir günüm mü kaldı?
Oğlum ben ne yapayım? Ortam kararınca sürekli bu yaratık öldürüyor. Oo, banyo. Şeyler var mı burada? Bir dakika, tuvaletlere bakma challenge. Tuvaletlere bakma challenge en iyisidir. Hem sizi güvenli tutar. Aşırı iyi bir şeydir. Bu da benden size tavsiye olsun bu arada. Eğer tuvalete giriyorsanız korku oyunlarında e, tuvalet sizi koruyor. Ciddi ciddi koruyor bu arada. Tuvalete girdiğinizde neredeyse hiçbir şey olmuyor. Ciddiyim lan. Yani şaka yapmıyorum. Yani şaka gibi görünse de cidden doğru. Hatta isterseniz siz de deneyin görün. Aga, baga mı girdim? Ha yok. Kapıyı kapat. Kapı, kapı. Kapat. Aferin. Kur'an-ı Kerim mi o? Tövbe tövbe. Korku oyununda bu ne arıyor ya? Neyse. Şimdi çarpılmayayım. Bu ne? Bir şey story yazıyor. Horror story. Ya da doktor story. Öyle bir şey yazıyor kitapta. Bu ne? Anahtar. Hayır hayır. Sessiz olun. Sessiz. Sessiz. Bak bir şey yapmıyorum. Yok bir şey. Kesinlikle yok. Hayır, yürümeyeceğim. Yürümeyeceğim. Kesinlikle bir şey yok. Aldırmayın gençler. Aa, geçti. Geçti. Elektrikler yine geldi. Güzel, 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 güzel. Sevindim lan. Planet yerden çıkacağım. Kapat şurayı, kapat, kapat. Bu taraf daha güvenli. Aslında ben böyle bir ortamda bir şey olacak sanıyordum ama asla ortam daha kötüymüş. Bir dakika. Kilitli yerler vardı.
Burası mıydı? Neresiydi? Kilitli bir oda vardı. Ha işte burası. Aga burası. Aç işte. Hayda. Niye açmadın? Aa dur, şurada bir şey daha var. Şifre. Peki ben o kadar anahtarı ne yapacağım şimdi? Bu kapı açılmıyor. Başka yerler mi var? Bir dakika, şuraya da bakacağım. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Hayır, gelme, gelme, gelme. Gelme, lütfen gelme, acı bana. Gelme, gelme, bak yeni bir oda buldum, gelme. Sakin, sakin de duralım. Sakin, sakin. Geçti. Oha. Lan bu ne? Adamın kafasını, kolunu, bacağını koparmışlar. Organlarını falan dışarı atmışlar. İğrenç lan. Iy, neyse. Bu ne? Kart gerekiyormuş. İyi. Güzelmiş lan bu arada şaka maka. Adamlar güzel yapmış bunu. Yerdekiler ne? Ee, her neyse. Bir tane daha anahtar buldum. Kır. Kır kır aç. Oha ananı. Ceset. Güzel, güzel. Yok bir şey. Devam edelim. Ama bir dakika, diğer odalara da bakmam gerek. Lan burası deli odası değil mi? Dur. Yoksa biz deliler hastanesinde falan mıyız? Oha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kapanmıyor bu. Bu kapı kapanmıyor.
Yine sessizce bekleyeyim. Sessiz, sessiz. Lütfen. Bir şey yapma. Acı bana. Acı. Oha. Önüme geldi lan. Beni öldüren kişi sen miydin? Ananı. Uf. Önüme. Neyse. Game over. Hapishanenin yüzde yetmiş beşini bitirmişsin. Ne anlama geliyor bu? Oo, ana ekran güzelmiş. Evet gençler. Yine böyle güzel bir korku oyunu buldum. Daha doğrusu arkadaşım önermişti önceden, biliyorsunuz. Her neyse. Eğer önerdiğiniz korku oyunları varsa alta yazmayı, daha doğrusu yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve yine konuşacak bir şey bulamıyorum her zamanki gibi. O yüzden bay bay.